Bu işi kendileri için yapıldığını zanneden bir kitle var. Ben biraz önceki konuşmamda bu işi niye yaptığımızı anlattım. Şimdi eğer biz isteseydik, bir siyasi kaygımız olsaydı, işte bir yere aday olacak veya bir P R çalışmamız olacak ve taraftarın bu tezahüratına ihtiyaç duyacağımız bir ortam olsaydı biz bu kulüp başkanlığına ya da kulüp yönetimine gelmezdik. Burayı Yasin abi çok iyi bilir. Burası cadı kazanıdır. Burada hiçbir şekilde kimseye yaranma imkanın yok. Nitekim biz ne dedik? Türk futboluna hizmet etmek, şehrin tek profesyonel takımını ligde tutmak, ilimizi temsil etmesi adına altyapıdaki yüzlerce çocuğumuzun umut kapısını canlı tutmak. Bizim amacımız bu. Bizi bu noktada Vali Bey bizi araştırdı, baktı, biz nedir, ben ona dosya sundum. Vali Bey'den duyduğum takdir benim için yeterli. Belediye başkanımızdan duyduğum takdir benim için yeterli. Bu işi ne duygularla ne şartlarla yaptığım, benim yaşadığım o duyguyu bilen arkadaşlarımdan aldığım dönüt benim için yeterli. Ben hiç kimse için yapmıyorum. Bunu sadece Kırşehir için yapıyorum. Ee, yönetim istifa, yönetim istifa. Yani biz her zaman söylüyoruz, yapabilecek biri varsa gelsin, yapsın. Şimdi bize de bağırıyor işte şerefiniz varsa istifa edin. Şimdi biz şey mi, şerefiniz varsa gelin alın mı diyelim. Yani bizim muhatap olacağımız kesim siz değerli basın mensupları, valimiz, vekilimiz, belediye başkanımız. Biz bunun dışında bir muhatabiyet zaten kabul etmiyoruz yani.
Şimdi arkadaşın sorusuna bir parantez. Şimdi e, birini istifaya çağırırken elinde bir alternatif olur değil mi? Yani sen bırak, ben senden daha iyi yaparım. Şimdi o e, yönetim istifa diyen arkadaşları e, buyurun işte takım biz bırakıyoruz. Buyurun sahip çıkın. Biz de sizi destekleyelim. Yani maç bitmiş. Ligde kalmışız ki ligde bugün ligde kalmak demek arkadaşlar şampiyon, bak Bal Ligi'nde bugün Eskişehirspor herhalde iki yüz milyon harcamıştır şampiyon olmak için ve şampiyon oldu.
Şehrin valisi sahaya inmiş. Tabii şampiyonluk tabii.
Buradan da onlara tebrik ederiz. Şimdi biz iki yüz milyon harcasak tekrar belki çıkamayacağız üçüncü lige. O ligde kalıyoruz ve seviniyoruz. Niye? Kırşehirspor profesyonel liglerde devam ediyor adı diye. Üç tane adam çıkmış oradan, yönetim istifa diyor. O arkadaşlar özellikle buyurun arkadaşlar istifa ediyoruz. Takımınıza sahip çıkın.
Şimdi belirli bir taraftar kültürü de yok. Sayın Valimizle maçı izliyorum. Orada bağırıyorlar yönetim istifa diye. Ne dedi Sayın Başkan dedi. Sayın Valim böyle böyle. Bizim herhangi bir taraftar grubuyla ilgimiz, alakamız, bağlantımız yok. Olmadığı için böyle alternatifleri var mı dedi. Yok dedim. Güldü yani. Adam. Adam güldü. Maalesef bizim burada öyle ciddi bir taraftar kültürü de yok. Dedim bizim onlarla işimiz yok. Bizim işimiz çok daha ciddi bir iş. Bu şehrin takımını yaşatmak. Bizim burada zaten toplanma amacımız işte bu durumu sizler aracılığıyla ilgililere duyuralım. Bu bilinsin. Bizi zaten taraftar kurtaracak değil. Bizi kurtaracak olan Yasin abinin dediği gibi belediye başkanımız, valimiz, vekilimiz ve bunları iş adamlarını organize edecek üst akıl. Bizim bunlarla işimiz var. Taraftar gelir maçını izler.
Beğenirse bir daha gelir, beğenmezse gelmez. Yani bu görsel bir şovdur. Ben hep onu savunurum. Kendim de öyleyim. Maça belirli bir ücret verirsin, izlersin. Hoşuna gitmezse gelmezsin, izlemezsin. Hoşuna giderse bir yüz lira daha verir, bir daha izlersin. Bu kadar basit. Yani futbolcuların size bir borcu yok, yöneticilerin size bir borcu yok. Biz zaten kendi derdimiz için de perişanız. Yani o anda biz onu duymuyoruz Fahrettin.
Başkanım.